İçmemiş ya, ben ona kahve yaparım şimdi, kremayı versin.
Sana bir anımı anlatayım.
Sinan Bey, <laughs> çok güzel anılarınız var ya. Ben alayım artık onu, bitmesin. Alabilir miyim?
Yarışma olmasaydı yemin ediyorum alamazdım bunu benden. Sırf yarışma var diye.
Güzel olmuş değil mi? Ben kazanırım değil mi bununla?
Bak güzel ama diğerlerini tatmadım daha.
Tamam. Ben...
O yanık kokusu güzel. O yanık kokusu güzel. Gel. Getirin kıza buraya.
Evet, şimdi herkes elindekini bir kenara bıraksın. Gerçekten bir gün bunu burada yapmak zorunda kalacağıma asla ve asla inanmazdım. Bunu sizlerden beklemezdim gerçekten. Henüz daha yemek süresi bitmedi ama öyle bir olayla karşı karşıyayız ki bundan daha önemlisi yok gerçekten. Biliyorsunuz ki biz burada altın için yarışıyoruz. Az buz değil. 15 bilezik, her gün 3 çeyrek altın. Ve herkes bunu hakkıyla alıyor. Ama eğer biri burada haksız yere onları kazanıyorsa o zaman kıyamet kopar. Kimse kimseye burada haksızlık yapamaz. Kimse burada tüyolaşamaz. Söz konusu iki masa birden. Ebru, Ziya, Medine, Cansu, Mehmet, Hüsniye abla gelin yanıma. Elim ayağım titriyor. İki masa birden, bilmiyorum. Çok pişmanım. Gerçekten çok pişmanım. Çünkü belki ikinizin burada beraber yarışmasını en çok ben istemiştim. Ama beni pişman ettiniz. Şu an iki masa ikiz kardeşler. Ben sizlere güvendim. Hile yapmayacağınıza inandım. Tüyolaşmayacağınıza inandım. Evet, diğer yarışmacılar sizi suçladılar ve haklı çıktılar ya. Ve haklı çıktılar.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Şimdi yüzünüze karşı sormak istiyorum. Böyle bir şey yaptığınızı itiraf ediyor musunuz?
Hayır.
Ziya?
İtiraf ediyorum. Altın, altın, altın kazanalım diyordu. Ben de onun için yaptım yani. Yapacak başka bir şey yok.
Ne yaptınız?
Ne yaptınız? Ne oldu?
Her şeyi Ebru'nun çok istemesinden oldu.
Ne yaptınız da?
Nasıl yani?
Ne yaptınız?
Ne oldu?
Ve biliyorsunuz ki biz burada hiçbir şeyi ispatsız konuşmayız. Her yerde kayıt, her yerde kameralar var, her şey kaydediliyor. Bugün şu an buradaysam, sizi iki yanıma aldıysam evet, bunu kanıtlayabildiğim için. Zaten siz de itiraf ediyorsunuz. Bu olanlara inanamıyorum ama kendi gözlerimle gördüm. Şu an sizlerle de paylaşıyorum. Buyurun izleyin.
Ne yaptın? Hallettin mi? Merak etme, al şunu. Yok, benim istediğim var değil mi? Al şunu, evet, her şey yolunda. Her şey istediğim gibi olacak. Kimse görmesin, kimseye çaktırma. Tamam. Kimse görmeden sen çık, ben arkandan geleceğim ama kimseye çaktırma. Merak etme, her şey yolunda. Her şey yap işte ona göre bir şeyler. Tamam, sen çık, kimse görmesin.
Bir kutu takas ediyorsunuz ve benim ekip arkadaşlarım tespit ettiler içinde ne olduğunu, içinde hangi tabakta ikinci yemekle ilgili detayların notları varmış. Hangisi önce tadım yapıyorsa diğerine o notlarda yazmış. Şu tabak bunun, bu tabak bunun diye. Üstelik bu görüntülerin öncesi de var.
Boş ver onu şimdi tadını.
Onlar da tabii ki kayıtta, onlar da hazırlanıyorlar. Her şey ispatlı ve kanıtlı bir şekilde burada. İkinizi de gerçekten çok sevdim, iki ekibi de. Ama kalbimi çok kırdınız gerçekten. Size güvendim, inandım, savundum. Hayır yapmazlar dedim, ne alaka dedim. Ama hayır. Yani ispatlar ortada, siz de izlediniz. Ebru, senin haberin var mı bundan?
Hayır. Yani hiçbir şekilde haberim yok. Ve şok oldum yani videoları izlediğimde.
Haberin yoktu.
Hayır, haberim yoktu. Siz bizi buraya çağırdığınızda bile ben şok yaşadım. Kim kime ne veriyor acaba?
Medine?
Şu an elim ayağım titriyor. Benim oğullarım böyle bir şey yapacağına benim içim rahat. Yani bilmiyorum, hiç aklımın ucundan bile geçirmezdim ama yani görünce de bunun ikisinin başının altından çıkmıştır. Benim oğullarım yapmaz.
Ay abartma yani
Allah'ım ya.
Yani
Medine anne,
Yine suçlu biz olduk
yok,
abartma.
ya.
sizsinizdir bunu planlayan. Benim oğullarımı ben böyle yetiştirmedim, yapmazlar.
Bir şey söyleyeceğim. Senin yanından ayrılmıyorum. Değil mi? Oğlunun yanına da gidemiyoruz maalesef.
Ayrılmıyorsun.
Kalkıp da bana niye iftira atıyorsun sen?
İspatlarla konuşuyoruz. Burada yemekler hazırlanırken biri görüyor mutfakları, diğerine söylüyor.
Nasıl bir
Ve o
Bu ne ya?
mantığınız var ya?
kayıtlar da şu anda hazırlanıyor zaten.
Nasıl bir mantığınız var böyle?
İspatlarla konuşuyorum, yapmaz yok. Cansu, senin haberin var mı bundan?
Yoktu. Olsa gerçekten zaten izin vermezdim ben de. Ben de hep annemin yanındayım. Doğru dürüst görmüyorum onu. Ancak stüdyoda görüyorum daha çok.
Siz iki aile bir olduğunuz işbirliği yapıp burada dediniz ki iki masa altınları, bilezikleri paylaşalım mı?
Hayır.
Asla,
Ya öyle bir şey
Hayır hayır,
asla,
yok.
kesinlikle öyle bir şey yok.
Eğer öyle bir şey varsa şuradan şuraya adım atmak nasip olmasın.
asla,
Ya asla öyle bir
asla.
Bu suçlamayı kesinlikle ben kabul edemem.
şey yok.
Ben de kabul edemem, asla.
Peki siz hanımlar asla diyorsunuz ama durum ortada, iki kardeş, ispatlarla konuşuyorum, bunu yaptılar. Ve ben şu anda ekipçe verdiğimiz kararı açıklıyorum.
Burada size daha fazla yerimiz yok. İki masayı da diskalifiye ediyoruz.
Yani gerçekten çok güzel yani.
Aferin yani.
Ben size hiçbir şey
Diyecek söz bulamıyorum. Bir dakika anne, üst üste konuşmayalım.
Yapacağınız buydu zaten sizin. Ha, aferin, iyi bir şey yaptınız.
Sizler için mutfak bahane bitti.
Aferin yani gerçekten.
Yani.
Ya! Ya çok fena. Allah kahretsin. Ama bu şekilde değil mi?
Evlenme teklif ediyor. Ay çok güzel.
Gelin bakayım, gelin bakayım. Gelin ortaya gelin şöyle. Ziya, Ebru gelin ortaya. Allah. Gelin, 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 gelin. Biz de şöyle kenardan izleyelim.
84 milyonun önünde benimle ikimizin kuracağı bir hayatın altına imzanı atar mısın?
Evet, evet de, evet.
Çok tatlısınız ya. Allah.
Seni çok seviyorum.
Ama bu şekilde yapılmazdı. Çok korktum ya.
Ne oldu? Buna sürpriz denir işte.
Ben seninle sadece yaşamaya değil, bir ömür beraber yaşlanmaya geldim.
Çok tatlı.
Şöyle bir dans edin, güzel bir müzik gelsin.
Seni çok seviyorum.
Çok seviyorum.
Ebru, tebrik ederim.
Hala çok titriyorum.
Ziya'ya ne söylemek istersin?
Yani şu an söyleyemiyorum ya. O kadar korktum ki.
Dön Ziya'ya, söyle bir şeyler.
Yani bunun hesabını tek tek soracağım sana. <laughs> Tamam, hani böyle bir şey olduğunu hiç tahmin etmezdim. Hani siz o kadar ciddiydiniz ki. Hele ki senin o suratın zaten dedim ki kesinlikle hani böyle bir şey olamaz ama şüphelendim bir an senden. Yaptın sandım.
Benden asla şüphelenmemen gerekiyor biliyorsun.
Ama surat ifaden o korkulara o kadar korktum ki.
Seviyor musun Ziya'yı?
Hem de çok seviyorum.
Söyle ona.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Sonsuza kadar evet mi?
Evet.
Bir daha ona söyle.
Evet. Evet. <laughs>
Evet.
Evet, o zaman şu güzel çiftimize maşallah diyoruz. Allah tamamını erdirsin.